Ben Doktor Fatma Yıldız. Leke tedavisi yaptıran hastalarımızın nelere dikkat etmesi gerektiğini anlatacağım. 1. En önemli konu güneştir. Lekeyi oluşturan güneştir. Bu nedenle hem tedavi sırasında hem sonrasında çok iyi güneşten korunmanız gerekir. Eğer güneşe çok maruz kalırsanız lekeleriniz olduğu gibi geri döner. Bu nedenle kapalı alanda dahi olsanız yaz kış mümkünse 2 saatte bir, değilse hiç olmazsa sabah ve öğlen mutlaka güneş koruyucu krem kullanın. Direkt güneşe çıkmayın. Güneşe çıkmanız gerektiği zaman şapka, maske, gözlük, koruyucu tedbirler alın. Leke tedavisi seansından sonra cildinizde kızarıklık olabilir. Endişelenmeyin, kendiliğinden geçecektir. 2 saat boyunca yıkamayın, kaşımayın, makyaj yapmayın. 2 saat sonra yıkayabilirsiniz ama yine de keselif gibi, hamam gibi çok tahriş edici ortamlardan uzak durmanız gerekmektedir. Leke tedavisi sırasında biz size zaten leke açıcı kremler vereceğiz. Bunların dışında kullandığınız kremleri mutlaka bana danışın. Çünkü her kremin içinde parfüm, boya gibi başka maddeler var. Alerji yapabilir, tahriş yapabilir, bizim tedavimizi bozabilir. Bize sormadan lütfen krem kullanmayın. Leke tedavisi seans seans yapılan bir işlemdir. Her seansta yaklaşık %10 bir düzelme olur. Seansları ne kadar artırırsak sonuçlar o kadar iyi olur. Bunun yanı sıra biz ne yaparsak yapalım çok derin lekeler tam olarak geçmez. Ancak azalır. Bu nedenle leke tedavisindeki amacımız cilt kalitesini artırmak, lekeleri azaltmaktır. Yaptığımız tedaviyle daha canlı, daha parlak bir cildiniz olacak, endişelenmeyin. Herhangi bir sorunuz olduğu zaman bize sorabilirsiniz. Hoşça kalın.